Sevgili öğrenciler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. Bugün sizlerle PARAF Yayın grubuna dahil olan PAYLAŞIM yayınlarının 7. sınıflar için hazırlamış olduğu 3. denemesini çözeceğiz. Denemedeki soruların zorluk seviyesine baktığımızda orta zorlukta olduğunu söyleyebiliriz. Umarım bu denemeden iyi netler çıkarmışsındır. Eğer bu denemeye girme imkanı bulmadıysan sorularda videoyu uygun yerde durdurup ilk önce soruyu kendin çözüp daha sonra çözümünü izleyebilirsin. Soruların çözümüne geçmeden önce eğer hala kanala abone değilsen abone olursan sevinirim. Bu video ile ilgili görüşlerini, bu denemeden yaptığın doğru yanlış sayılarını videonun altına yorum şeklinde bırakabilirsin. Eğer sen de hazırsan ilk soruyla başlıyorum. Birinci soru sözcüğün anlamı ile ilgili bir soru. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır diye sormuş. Çocuk edebiyatı yazarı olmanın sürpriz yani şaşırtıcı, beklenmedik yanları var. Birincisi doğruydu. Bunlardan biri okurun kitaplarla ilgili geri bildirimlerini aracısız olarak yani doğrudan, bu da doğruydu, kendilerinden duyabilme şansına sahip olmaktır. Edebiyatın yüceltilmesi için emek veren, bir şeyin olması için çalışan, bu anlamda doğruydu. Yazarların en önemli buluşma yeri belirli vakitlerde, önemli zamanlarda değil, adı üzerinde bak, belirli vakitlerde, belli zamanlarda, önemli demek değil belirli. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. İkinci sorudayız. Bu şiirdeki numaralanmış fiillerden hangileri haber kipiyle çekimlenmiştir? Haber kipinin diğer adı bildirme kipleri. Neydi onlar? Geçmiş zaman. İki taneydi, görülen geçmiş zaman ve duyulan geçmiş zaman olmak üzere. Gelecek zaman vardı, şimdiki zaman vardı, bir de geniş zaman vardı. Baktığımızda bekletme Yunus'un bozuldu bağlar, bozulmak fiili bak burada görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş, işte haber kiplerinden bir tanesi. Düşüyor yapraklar, geçiyor çağlar, veriyor ayrılık dolu semalar, içime bayıltan acı bir lezzet, rüzgara bir koku ver hırkandan, ver dediğinde bu emir kipiyle çekimlenmiş. Dolayısıyla bu dilek tasarlama kiplerinden bir tanesi. Geleyim izine doğru arkandan, geleyim de istek kipiyle çekimlenmiş. Bak bu da yine dilek tasarlama kiplerinden bir tanesi. Bırakmam tutmuşum artık yakandan dediğinde tutmak fiili mış miş duyulan geçmiş zaman kip eki almış. İşte bu da yine haber kipiydi. Bu yüzden cevabımız 1 ve 4 Bursa olacaktı. Üçüncü soru, Gulliver'in Gezileri adlı eserden söz edilen bu metindeki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede edebiyat aleminde nasıl karşılandığı aktarılmıştır. Gulliver'in Gezileri dünya edebiyat tarihinde en ilgi çeken serüven romanlarından biri olmuştur dediğinde ilgi çekici olarak karşılandığını anlıyoruz. A'yı eledim. İkinci cümlede çocuklar için önemi hakkında bilgi verilmiştir diyor. Dünya çocuk klasikleri arasına girmiş bu fantastik romanı Jonathan Swift 1726 yılında yazmıştır dediğinde bana yazarıyla ilgili bilgi verdi. Çocuklar için öneminden bahsetmedi. Bu yüzden cevabım Bursa olacaktı. Üçüncü cümlede 200 yıl sonra bile yeni yazılmış gibi heyecan verici dediğinde kalıcılığı yakaladığını anlıyorum. Ceyhan'ı eledim. Dördüncü cümlede bu kitabı siz de elde etmeli ve bir solukta okumalısınız dediğinde bize bir öneride bulunduğunu anlıyorum. Bu yüzden Denizli'yi de eledim.
Dördüncü sorudayız. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi anlatılmaktadır? Edebiyatın evreninde sözcükler sabit anlamlı değildir. Her şeyi değiştirebilir. Sözcükler özgürleştiricidir çünkü. Yaşamı dönüştürür. O sözcüklerle kurulu dile çarptığınızda dünya artık eski dünya değildir. Bir edebi eserdeki sözcükler kanıksanmış durumları yepyeni ilişki ağlarıyla bir araya getirir. Burada kanıksamak sözcüğünün anlamını bilmen lazım. Alışmak demek. Kısacası yeni anlam dünyalarının içinde dolaştırır okuru. Burada anlatılmak istenen alışılmışın dışında yeni anlamlar yüklemek. Yani sözcüklerin edebi eserlerde alışılmış anlamlarından farklı şekilde kullanıldığından bahsetmiş. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. Beşinci soruda bana 3 tane özellik vermiş. Şiirin teması fedakarlık olacak, mısra sonlarında ses benzerliği olacak ve kişileştirme söz sanatına yer verilecek. Hangisinde tamamı vardır diye sormuş. A'ya baktığımda fedakarlık feda etmek bazen önem verdiğini, bazen ise ödün vermek, mutlu etmek sevdiğini, bu hayatta davranışların en güzeli. Baktığımda evet fedakarlık var, teması fedakarlık. Dize sonlarına baktığımda ses benzerliği var bakın. Etmek, vermek, verdiğini, sevdiğini, ses benzerliği olduğunu görüyorum. Ama burada ne eksik? Burada kişileştirme eksikti. Bu yüzden A'yı eliyorum. B'ye baktığımda yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela yaşamanın dışında bir şey beklemeden, yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Burada da fedakarlığı göremiyorum zaten. Hemen B'yi de eledim. Denizli'de seni bekliyordum yağmur, ekinlerim için değil kendim için. Hani küçücük ellerinle bende yeşerttiğin o yağmur kokulu düşüncelerim için dediğinde burada da yine fedakarlığı göremiyorum. Denizli'yi eledim. Ceyhan'da kadını, çocuğu, yaşlısı, genci kovduk yurdumuzdan düşmanı, kurtardık nazlı vatanı. Bak burada nazlı vatan diyerek kişileştirme yapmış. Kişileştirmeyi bulduk. Birincisi tamam. Birlik olduk, kazandık bu savaşı, hiç düşünmedik canımızı. Burada hiç canımızı düşünmeden savaşmak fedakarlık. Kendi canını düşünmemiş, vatanı düşünmüş. Burada da fedakarlık olduğunu görüyoruz. Peki dize sonlarında ses benzerliği var mı? Düşmanı ve savaşı, bakın sonları benziyor birbirine. Aynı şekilde canımızı. Hepsinin sonu I harfiyle bitiyor. Dize sonlarında ses benzerliği var. Vatanı derken yine aynı şekilde dört dizenin de sonu birbirine benziyor. Dolayısıyla 3 özelliğimiz de Ceyhan'daki şiirde olduğu için cevabımız Ceyhan olacaktı. Altıncı soruda bu metindeki numaralanmış yerlerin hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti kullanılmalıdır diye sormuş. Köyün uzak bir mahallesinde büyük bir bahçe. Büyük harfle devam etmiş ama cümle bitmedi bak burada. Yüklemi söylemedi çünkü. Buraya ne koyacağım? 3 nokta koyacağım. Ortasında köşk biçiminde yapılmış bembeyaz ve geniş bahçeli bir ev. Yine yüklemi söylemedi. Var, görünüyor gibi bir yüklem söylemedi. Buraya da 3 nokta koydum. Sağ köşesinde her zaman oturduğumuz beyaz perdeli büyük oda var dememiş. Yine 3 nokta koydum. Sabahları beni bir bebek gibi pencerenin kenarına oturtup günlük dersimi tekrarlatırdı annem. Burada yargıyı söylemiş bak. Annem tekrarlatırdı. Sadece cümle devrik. Devrik cümle olduğunda sana eksiltili gibi gelmiş olabilir ama burada yargı söylenmiş bak. Tekrarlatırdı söylendi. Bu yüzden cümlenin sonuna nokta koyacağım. Cevabım Denizli olmalıydı.
Türemiş yapılı bir fiil kullanılmamıştır diye sormuş. B şıkkında bu tablo karşısında adeta büyülendim dediğinde büyüden büyülemek, büyülemekten büyülenmek türetilmiş. Bakın türemiş fiil var. C şıkkında ne kadar para harcadığımızı hesapladım dediğinde hesap isminden hesaplamak fiili türetilmiş. Ceyhan'ı eliyorum. Denizli'de herkes yangını söndürmek için koşuşturuyordu dediğinde fiilimiz koşuşturuyordu. Koşmaktan koşuşmak, koşuşmaktan koşuşturmak türetilmiş. Denizli'de de türemiş fiil vardı. Peki Adana'da küçük kardeşimi okula ben bırakacağım. Burada bırakacağım dediğinde kişi ekini attım. Daha sonra kip ekini attım çünkü bunlar çekim eki. Çekim ekleri sözcük türetmez, yapım eki türetir. Elimde ne kaldı? Bırak fiili kaldı. Bırak fiili kök halinde bir fiil. Bu yüzden cevabım Adana olacaktı. 8. sorudayız. Aşağıdaki haber metinlerinden hangisi bu grafikteki bilgileri desteklemez? A şıkkına bakalım. Ülkemizde Doğu Anadolu bölgesinde ortalama sıcaklık değerleri 10 ila eksi 10 derece arasında değişmektedir. Doğu Anadolu turuncuyla gösterilmişti. En yüksek sıcaklık 10, en düşük sıcaklık bak burada Aralık ayında eksi 10 derece ile gösterilmiş. Buraya kadar doğru. Bu bölgede Aralık ayındaki sıcaklık bir önceki aya göre 2 kat düşerek eksi 10 derece olmuş. Bak eksi 10 derece burada. Evet, peki 2 kat düşmüş mü bir önceki aya göre, Kasım'a göre? Kasım'da kaçmış? Eksi 5, daha sonra eksi 10 olmuş. Evet, 2 kat düşmüş. O zaman A doğruydu. Eliyorum. Grafiği temizleyelim. B şıkkına bakalım. İç Anadolu bölgesinde Eylül ayında 15 santigrat derece olan sıcaklık. İç Anadolu yeşille gösterilmiş. Eylül'e bakıyorum. Evet bak burada 15 santigrat derece. Ekim ayında 10 santigrat derece olarak ölçülmüş. Şimdi Ekim'e geldiğimde yeşilin 10 santigrat dereceye denk geldiğini görüyorum. Buraya kadar doğru. Kasım ve Aralık aylarında azalmaya devam eden sıcaklıklar yeşil Kasım'da biraz azalmış, Aralık'ta bak eksiye düşmüş. Burası da doğru. 0 santigrat derecenin altına düşmemiştir diyor. İşte burası yanlış. Düşmemiştir diyor. Düşmüştür. Burada eksi 5'e düşmüş gördüğün gibi. Bu yüzden yanlış olan Bursa'ydı. Ceyhan ve Denizli şıkları da yine grafikten okunabilecek şıklardı. Eğer bunlarla ilgili bir sorun olursa yorumlarda belirtirsen seninle tartışabiliriz. Bu yüzden hemen diğer soruya geçiyorum. 9. soru aşağıdakilerin hangisinde altı çizili söz cümleye vakit kaybetmeden anlamı katmamıştır diyor. Şimdi çarçabuk vakit kaybetmeden demek. Kahvaltıyı çarçabuk yapıp okula koşturdum. Alelacele yine aynı şekilde havai fişekleri izlemek için alelacele çatıya çıktık. Vakit kaybetmeden yine vakitle ilgili bir sözdü bunlar. Denizli'de bulmacayı bir çırpıda çözüp vakit kaybetmeden hepimizi şaşırtmıştı. Yine zamanla ilgili bir söz. Ama Adana'da araç kıyıda bekleyen yaya göz göre göre çarptı. Yani belli olarak, yani çarpması önceden belliydi. Çarpacağını tahmin etmişler. Burada zamanla ilgili bir kavram yok. Cevabımız Adana olacaktı. 10. sorudayız. Bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Soğuktan korunmak ve evdeki ısı kaçaklarını önlemek için yalıtım yaptırdı. Baktığımızda ne demiş şıklarda? Koşul sonuç demiş, karşılaştırma demiş. Bir eylem amacıyla birlikte verilmiş, bir yargı gerçekleşme nedeniyle birlikte verilmiş demiş. Burada amaç sonuç ilişkisi olduğunu görüyorum. Yalıtım yaptırması sonuç. Yalıtım yaptırmasının bir amacı var mı? Soğuktan korunmak ve evdeki ısı kaçaklarını önlemek. İşte burası amaçtı. Bu yüzden bu cümle amaç sonuç cümlesiydi. Cevabım Ceyhan olacaktı.
11. soru, bir diyalog var, boş bırakılan yerler var. Hangisinde bu boş bırakılan yerlere uygun cümleler var diye sormuş. İlk olarak burada gazeteci bir soru sormuş. Bakalım müzisyen ne demiş? Benim bir parçam müzik. Müzik dinlemeden gününü geçiren insanlara hala daha inanamam. Bana göre müzik nefes almak gibi bir şey. Aynı zamanda dünyayı güzelleştirebilmek, insanları mutlu etmek için büyük bir fırsat bence müzik çalışmaları yapmak. Burada müzisyen müziğin kendisi için ne anlam ifade ettiğini anlatmış. Buna da en uygun soru, müzik sizin için ne ifade ediyor olmalıydı? İkinci sorumuz ise bakalım uygun mu? Müzikte dijital dünyanın olumlu ve olumsuz etkileri sizce neler diye sorsun. Müzisyen şöyle demiş. Yenilikleri ve teknolojiyi seven biriyim fakat müziğin dijital dünyanın etkileriyle değişmesi henüz çok yeni. Teknolojinin bahşettiği özgürlüğü seviyorum. Bu yenilik müziğin geniş kitlelere yayılmasını kolaylaştırıyor. Burada olumlu bir şeyden bahsetmiş. Ancak diyerek bir de olumsuz yönünü söylemiş. Bunca yenilik arasında kaliteli müziğin ortaya çıkması için zaman gerektiğini düşünüyorum demiş. Dolayısıyla olumlu ve olumsuz yönlerini dijital dünyanın bahsetti. Bu yüzden cevabım Bursa olacaktı. 12. soru zarflarla ilgili bir soru. Bu bilgiye göre aşağıdakilerin hangisinde verilen sözcük cümlede zarf göreviyle kullanılmamıştır? Bir sözcüğün zarf olabilmesi için fiilleri, sıfatları, kendi türünden sözcükleri yani zarfları ve aynı zamanda fiilimsileri, burada söylememiş ama fiilimsileri durum, zaman, miktar, yer, yön ve soru bakımından tamamlayan sözcüklerdir. A şıkkına baktığımızda eski arkadaşlarımla akşam maç yapacağız dediğimizde akşam sözcüğü yapmak fiilinin zamanını, maç yapmak fiilinin zamanını söylüyor. Bu yüzden akşam burada zaman zarfıdır, zarf olarak kullanılmış. B şıkkında dikkatlice zarf mı peki? Meyve toplamak için ağaca dikkatlice tırmandım. Bak burada fiilimiz tırmanmak. Tırmanmanın durumunu bildiriyor. Dikkatlice, burada da dikkatlice durum zarfıydı. C şıkkında çok zarf mı peki? Tavadaki patatesler yanacak diye çok korkmuştuk dediğinde korkmuştuk fiilimiz. Buradaki çok ifadesi korkmak fiilinin miktarını belirten bir miktar zarfı. Dolayısıyla bu da zarftı. Ama Denizli'de bakımsız zarf olmamalı. Yol kıyısınca bakımsız bahçeler görüyordu. Burada bakımsız sözcüğü bahçe ismini nitelemiş. Dolayısıyla bakımsız burada sıfat olarak kullanılmış, zarf değil. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. 13. soru, bu parçadan Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi elde edilemez? Millet Kütüphanesi'nde yer alan eserler dünya standartlarında bir titizlikle muhafaza altına alınıyor dediğinde kitapların özenli şekilde korunduğuna ulaşabiliyoruz. Bu yüzden Bursa şıkkını eliyorum. Yüzyıllar süren yolculuklarında yıpranan kitaplar kütüphanedeki kitap şifahanesinde özel yöntemlerle onarılıyor dediğinde ve devamında eserlerin bozulma durumları uzmanlar tarafından belirlendikten sonra her eser kendine en uygun yöntemle restore ediliyor dediğinde Ceyhan şıkkında kitaplardaki yıpranmaların giderildiğini anlıyorum. Ceyhan'ı da buradan eledim. Tüm bu süreçte eserler bir yandan da dijital ortama alınıyor dediğinde kitapların sanal dünyaya aktarıldığını anlıyorum. Denizli'yi de buradan eledim.
Çok sayıda kitabın bulunduğuna demiş. Şimdi şu ifadeden büyük kültür hazinemiz dijital ortamda da varlığını sürdürüyor dediğinde burada çok sayıda kitap bulunduğu yargısına varmış olabilirsin belki ama buradaki büyük kültür hazinesi nicelik olarak bir büyüklükten bahsetmiyor. Yani çok kitaptan bahsetmiyor. Buradaki büyük kültür hazinesi önemli bir kültür hazinesi olmasından, yani nitel bir sözcük olarak kullanılmış büyük. Bu yüzden çok sayıda kitaba ulaşamıyorum. Cevabım Adana olacaktı. 14. sorudayız. Bu parçada numaralanmış bölümlerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Rıfat Ilgaz Dolmuş dergisi için. Bak burada Dolmuş bir dergi adı olduğu için büyük harfle yazılacak. Doğru. Yazdığı öyküleri derleyerek oluşturduğu Hababam Sınıfı adlı romanını, Hababam Sınıfı da yine bir eser adı, büyük yazılacak. Bu da doğruydu. Böylece başta Kel Mahmut Hoca olmak üzere. Kel Mahmut Hoca da yine özel isim. Özel isimlerden sonra gelen ünvanlar büyük yazılacak. Burada da büyük yazılmıştı. Bu da doğruydu. Olmak üzere birbirinden renkli karakterlere sahip öğretmenler, öğrenciler ve tabii ki hizmetli Hafize Ana. Buradaki hizmetli ifadesi özel isimden önce gelen bir ünvan. Bu yüzden hizmetlinin H'si büyük olmalıydı. Nasıl ki Kaymakam Ahmet Bey dediğimizde kaymakamın K'sini büyük yazıyorsak, hizmetli Hafize Ana dediğimizde de yine hizmetlinin H'si büyük olacak. Ama burada küçük yazılmıştı. Yanlışlık buradaydı. Cevabımız Denizli olmalıydı. 15. soruda bana parçada aşağıdaki anlatım tekniklerinden hangisi kullanılmıştır diye sormuş. Çevremde tanıdığım bazı eğitimciler var. Her olaydan çocuklar için bir ders çıkarmaya bayılıyorlar. Ahlaki değerlerin her türlü bilginin çocuklara kitaplar yoluyla kazandırılmasını çok önemsiyorlar. Benim görüşüme göre ise kitapları kullanarak çocuklara bir şeyler öğretmeye çalışmamak gerekiyor diyerek bir görüşe karşı çıkmış. Şimdi kendi görüşünü savunuyor. Her iş kitapla öğrenilmez, kimse okuyarak ahlaki değerler edinmez. Kitaplar doğrudan bir eğitim ve öğretim aracı olarak görülmemelidir. Bu metinde yazar bir görüşe karşı çıkıp kendi görüşünü savunduğu için metnimizin anlatım biçimi tartışmaydı. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. 16. soruda Pablo Picasso'nun bir sözünü görüyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Pablo Picasso'nun bu sözündeki sanat anlayışını benimseyen birinin kuracağı cümledir diye sormuş. Hemen Pablo Picasso'nun cümlesine bakalım. Ünlü ressam Pablo Picasso, cisimleri gördüğüm gibi değil, düşündüğüm gibi boyarım. Birebir gerçek değil, fotoğraf gibi aynısını yapmam diyor. Ben hayalimdeki gibi onu çizerim demek istiyor. A şıkkında resim yaparken insanları şaşırtmayı amaçlarım. Burada tam olarak yukarıdakini göremiyoruz. B şıkkında resimlerimde hayal unsuru ögeler yerine gerçeklere bağlı kalırım diyor. Gerçeklere değil, hayalindekini çiziyordu. Birebir aynısını çizmem diyordu. Bu yüzden A ve B'yi eledim. Denizli'de ise beni düşündürmeyen resimleri sanatseverlerin beğenisine sunmam diyerek yine yukarıdakiyle ilgili olmayan bir şey söylemiş. Ama Ceyhan'da duygu ve hayallerimin yapacağım resimler üzerinde etkisi vardır diyerek resimleri gördüğü gibi değil, hissettiği gibi ya da hayalinde tasarladığı gibi çizdiğinden bahsetmiş. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı.
17'de bu akış şemasında verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yapılacak işlemlerden biri değildir diye sormuş ve yukarıda bana bir akış şeması vermiş. Peki akış şeması ne? Akış şeması yapılacak olan işlemlerin şekillerle ifade edilmesi. Aşağıdaki akış şemasında kütüphane kartı çıkarmak için yapılan işlemler verilmiş. Şimdi A şıkkı demiş ki kütüphane kartı isteğinin görevliye sözlü olarak iletilmesi. Onu şurada söylüyordu bak, vatandaş kütüphane üyeliği talebini sözlü şekilde kütüphane yetkilisine iletir. Dolayısıyla A şıkkı yapılacak işlemlerden biriydi. Bu yüzden A'yı eledim. B şıkkı gerekli belgelerin uygunluğunun kontrol edilmesi. Kütüphane yetkilisi üyelik işlemleri için vatandaştan gerekli belgeleri tamamlamasını istiyor. Daha sonra belgeler uygunluğu kontrol ediliyor. Uygun mu? Evet. Veya uygun mu? Hayır. Dolayısıyla B'yi de eledim. C şıkkı üyelik kartına yazılan bilgilerin denetlenmesi demiş. O da şuradaydı. Üyelik kartı üzerindeki bilgiler doldurularak mühür basılır. Mühür basılan üyelik kartı son kez detaylıca kontrol edilir diyordu. Yani denetleniyor bu bilgiler. Ceyhan'ı da eliyorum. Denizli'de belgelerinde yanlışlık çıkan kişiye bunları düzeltmesi için süre verilmesi. Eğer belgelerde uygun değilse, yani hayır kısmına gittiysek bakalım ne oluyor? Belgelerin eksik ya da yanlış olmasından dolayı herhangi bir işlem yapılmaz, olumsuz cevap verilir diyor. Ama D şıkkı ne demişti? Süre verilmesi diyordu. Böyle bir şeyden bahsetmiyor akış şeması. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. 18. soru bir sözel mantık sorusu. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi mavi renkteki kulvarlardan biri olamaz? Şimdi 9 tane kulvar var, yani şerit var. Bir yarış pistindeki kulvarlar 1'den 9'a kadar numaralandırılmış. Şimdi hemen 1'den 9'a kadar kulvar çizelim. Burada 1'den 9'a kadar kulvarı hazırladık. 3. kulvar kırmızıdır diyor. Hemen kırmızıyı 3'e yazdım. 1 ve 6. kulvarlar aynı renktedir. Bu bilgi dursun. Yeşil kulvarların hepsinin numarası tek sayıdır. 1 ve 6 aynı renk olduğuna göre bir tek sayı ama 6 çift sayı. Dolayısıyla bunun yeşil olmadığını anlamam lazım. Yeşil kulvarların hepsinin numarası tek sayıysa 5 yeşil, 7 yeşil ve 9 yeşil. Başka tek sayı yok çünkü. Soru da bana neyi soruyordu? Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi mavi renkteki kulvarlardan biri olamaz diye soruyordu. Baktığımda şıklarda 2 var. 2 mavi olabilir. Önünde bir engel yok. 4 mavi olabilir. 8 mavi olabilir. Bunun önünde bir engel yok. Ama 7 mavi olabilir mi? 7 tek sayıydı. 1 dışında kalan 1 ve 6 çünkü aynı renk olacaktı. 1 dışında kalan tek sayılar yeşil olmalıydı. 7 kesinlikle yeşil olacak. Bu yüzden mavi olamazdı. Cevabım Ceyhan'dı. 19. soruda bir görsel okuma sorusu var. Buna göre Şermin'in yazacağı kompozisyonun ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Baktığımızda dünya neredeyse yok olmuş, çoraklaşmış, hava kirliliği var, bitki yok. Sadece bir bitki var. Bu insan bu maskeyle, bu bitkiyle bir öz çekim yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla çevre kirliliği, doğal felaketler had safhaya ulaşmış. Fakat bu adam maske takıp da gezmesine rağmen bunu umursamıyor. Gayet de mutlu bir şekilde gülümsemiş. Bu yüzden çevre kirliliğinin doğal felaketlere yol açtığı görmezden gelinmektedir iletisine ulaşabilirim. Cevabım Ceyhan olacaktı.
20. sorudayız. Bir metin türü sorusu. Aşağıdakilerden hangisi bu açıklamayı örneklendiren bir metindir? Yukarıda bana öyküyü anlatmış. Öykü, gerçek hayatta olmuş ya da olması mümkün olan olayları okuyucuya haz verecek şekilde anlatan kısa edebi yazılardır. Şimdi A şıkkına baktığımda Ormanlar Kralı Aslan tahta çıkışının yıl dönümünde diyor. Bu olabilecek bir olay değil. Bu metnin türü fable'dı. A'yı eledim. B'ye baktığımda bir varmış bir yokmuş diye başlamış. Bu metnin türü masaldı. B'yi eledim. C şıkkında ise Oğuz Kağan doğar doğmaz dile geldi dediğinde olağanüstü şeyler anlatılmış. Bir milletin tarihine dair bilgiler var. Kaan, Hakan gibi karakterler var. Bu metnin türü de destandı. C'yi eledim. Denizli şıkkında bugün Ahmet'in İstanbul'a taşındığı ilk gündü. Getirdiği eşyaları odasına yerleştiriyordu. İstanbul'a gelmeyi hiç istemese de hayat şartları nedeniyle bu kalabalık şehre taşınmıştı. Aradan bir hafta geçmeden büyük bir iş hanında arkadaşının yanında iş buldu dediğinde anlatılan olayların gerçek veya gerçekleşmesi mümkün olan olaylar olduğunu görüyorum. Bu yüzden bu metnin türü öyküydü. Cevabımız Denizli olacaktı. Seninle güzel hazırlanmış bir denemenin daha sonuna geldik. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.